Herkese merhaba. Bugün pazartesi. Buğra Mihrimah'ın okulu yok pazartesi günleri. Yani
Evet, ben okuyorum değil mi? Sadece Tatil oldu.
evet aşkım. Evet, tatil. Mihrimah'ın okulu bir hafta salı, perşembe oluyor.
Bilemez değil mi?
Evet anneciğim, Buğra bebek. Anneciğim bir saniye müsaade eder misin? Ben konuşabilir miyim?
Arabaya okula gitmek çok seven bir.
Evet anneciğim, Mihrimah böyle yani duru duru ben videoyu açınca hemen konuşuyor. Ben Mihrimah bir hafta salı ve perşembe gidiyor o bu hafta işte. Sonraki haftada pazartesi, çarşamba, cuma gidiyorlar. Bir hafta 2 gün, bir hafta 3 gün. Bunun sebebi de işte iki sınıf eksikmiş, şu an yapılıyormuş. O sınıflarla değişerek gidiyorlar. Bakalım ne kadar böyle sürecek. Tam bir hafta ne zaman gidecek bilmiyorum. Buğra'nın ateşi var dünden beri 38 derece. 37,5, 38, 38,5'a falan çıkmadı. Zaten görüyorsunuz keyfi yerinde. Diş ateşi olabilir, diş de çıkarıyor ama üşütmüş de olabilir diye düşündüm. Aferin vermeye başladım. Bakalım yani bir gün falan bekleyelim yarına kadar. Yarından sonra sağlık ocağına da götürebilirim duruma göre. Zaten bugün götüremezdim pazartesi günü. Sağlık ocağı bizim doktorumuz yok pazartesi günleri. Bakmıyor da diğer doktorlar. Hani randevu alsanız bile bakmıyor. Hastaneye acile götürmek istemiyorum. Çünkü ufak bir üşütme olduğu için ben şimdi gidip acile götürürsem orada başka virüsler kapabilir. O yüzden şu anlık götürmüyorum. Sağlık ocağı en iyisi şu an. Çünkü havalar da serinlemeye başladı. Böyle giyindiklerine bakmayın. Buğra'nın ateşi olduğu için öyle giyindi. Mihrimah da ondan görüp giyindi. Hani Mihrimah'ın ayağında çorap falan da var. Üşüyeceğini sanmıyorum. Gitmiş kendisi bulmuş çoraplarını zaten, üstünü başını giymiş yani, benim haberim bile yok. Ben diyorum ki bir vlogu izleyeyim. Ondan sonra evi toplayıp süpüreyim ama gittikçe dağıtıyorlar, gittikçe dağıtıyorlar. Şimdi legoları döktüler.
Ağzında sakız var.
Evet, ağzında sakız var. Saçında da bir şey var, kırmızı bir şey var. Gel bakalım neymiş. Yaklaş bana. Alalım. Hı, tamam aldım. Neyse siz oynayın bakalım, ben bir vlog izleyeceğim dedim. Şu anda 6 dakikasını izlemişim yani izleyemedim. Durdurdum, hep onların yanına gittim geldim falan. Hani böyle oturarak çekiyorum ama ara ara kalkıyorum. Bir şeyler veriyorum, geri geliyorum. O yüzden şimdi ben izleyeyim. Ondan sonra artık toparlamalara başlayayım. Buğra'nın çorbası da var, kaynıyor. Onu da blenderdan geçireceğim. Buğra inşallah bir kere daha uyur ama gece uyumuyor çünkü böyle uyuyup toparlansın iyice. Çünkü uyuyunca dinleniyorlar. Diğer türlü yani hasta da olsa geziniyor etrafta. Dinlenmiyor hiç. Aa, aldığın legoları nereye götürüyorsun? Hepsi bir arada olsaydı daha kolay toplamak. Sağda solda olunca zor oluyor toplamak.
Sağda sol mu?
Evet aşkım.
Anne.
Çocuk odasıyla salonu süpürdüm, sildim. Büyük temizlik yaptığım zaman işte ilk hafta sonu, yani haftada bir kere büyük temizlik, bunları çekip falan altlarını her yerini silip süpürdüğüm zaman büyük süpürgemi kullanıyorum. Altlarına falan girebilmek için. Zaten bunları direkt çekiyorum. Bunların altlarına falan büyük süpürgem giriyor. O zaman işte bu kenar köşeleri falan elle siliyorum. Yine açık alanları bu viladayla siliyorum. Kendinden suyu var. Ama böyle günlük temizlikte bu küçük, tamam anneciğim, küçük süpürgeyi kullanıyorum. Zaten görmüşsünüzdür, altlarına girmiyor. Böyle açık alanları süpürüyorum. Açık alanları siliyorum sadece. Bu günlük temizliğim. Genel temizlik yoksa hani bu temizliği görüp aa bak ne biçim temizlik altları kaldı diyenler olacak olursa haftada bir kere altlarına giriyorum. Gün içinde her gün falan işte 2 günde bir falan süpür sil böyle bu süpürgeyle yapıyorum. Çünkü büyük süpürge hem ağır oluyor, daha zor oluyor. Bu süpürge pratik oluyor. Ama genel temizlikte de bu süpürge hiç pratik olmuyor. Dediğim gibi altlara falan girilmiyor. Bu vilada da günlük temizliğimde çok işe yarıyor. Genel temizliğimde de açık alanlarda mesela bu halıyı kaldırdım ya, burayı çok güzel böyle siliyorum. Oraları siliyorum. Kenar köşeyi de bir bez ıslatıp kenar köşeyi elle siliyorum, bezle siliyorum. Bunu zaten göstermiştim. Kendinden su haznesi var. Çocuklu anneler için gerçekten faydalı. Çünkü Buğra, Mihrimah kovayla suyla gezdiğim zaman direkt böyle içine ellerini sokmaya başlıyorlar. Mihrimah koca kız oldu ama o da hala böyle yapıyor. Mihrimah da bunu kullanmayı çok seviyor. Evet anneciğim, senden bahsediyorum. Şurada mesela biraz bunun şeyi bezi topluyor. Bunu zaten ben incelemesini kanalımda yapmıştım. Bunun bezi böyle topluyor her şeyi. Böyle fıslatıyorum bakın.
Böyle. Bezer hepsini topluyor. En son işim bitince bezini yıkıyorum. Şimdi mutfak. Saç baş yine dağılmış kızım. Mutfak kaldı. Bizim yatak odası kaldı. Akşam da tuvalet banyoyu bir elden yine geçiririm. Temiz ama öyle hani elden geçiririm. Buğra uyansın ondan sonra mutfağa, çünkü şimdi girersem sesten uyanabilir. Uyudu. Hasta da biraz rahatsız etmek istemem ama bakayım, eğer baktım uzun süre oldu. Bir saat geçti hala uyanmadı. O zaman mutfağı yaparım. O uyanınca bizim odayı yaparım. Şimdi az bir oturayım, dinleneyim. Evde yemeğim de var. O konuda sorunum yok.
Mihrimah şu an banyoda. Yıkadım onu. Küvete koydum. Oyuncaklarla oynamak istedi. Şu an oynuyor oyuncaklarla. Buğra da çok huysuz. O yüzden tablet verdim. Biraz tablet izlesin diye. Aslında uykusu da var. Uyku saati de gelmedi. Çünkü ilaç vermem gerekiyor. Aferin verdim. Ateş düşürücü de vermem gerekiyor. Biliyorsunuzdur aferinden hemen sonra ateş düşürücü verilmiyor. Aferinin içinde de bir ateş düşürücü olduğu için hemen sonra verilmiyor. 2 saat beklemek gerekiyor ve aferinden sonra Parol, Calpol, işte Tylol var biliyorsunuzdur çocuklar için, bebekler için. O da verilmiyor. Ama Pedifen, işte Dolven onlar verilebiliyor. Çünkü aferinin içindekiyle Parol'un içindeki ateş düşürücü aynı. Ama Pedifen'in içindekiler farklı olduğu için bana bunları doktor söylemişti. Mihrimah'ta da Buğra'da da doktorumuz, bizim sağlık ocağı doktorumuz çok iyi. Bize böyle bilgiler veriyor. Mesela ne kadar sürede kullanayım, onun içinde de vardı falan. Biraz ben de araştırma yapmıştım zamanında. Hani aferinin içinde de var. Ateş düşürücü vermem lazım. Çünkü aferin birebir hemen ateşi düşürmüyor. O kokteyl ilaç olduğu için içinde bir de soğuk algınlığı ilacı da var. Doktor bana çok güzel açıklamıştı. O yüzden 2 saat beklemem gerekiyor. O yüzden de Buğra böyle takılacak. Biraz daha 2 saat sonra yedirip, yemişti yemeğini. Az yedi. Çok yemedi aferin içmeden önce. Çorba yedi. Şimdi mama yedirirsem güzel yer. Hemen ardından da pedifenini vereceğim. Birazcık bekleyeceğim. Hafif ateşi şu an hafif düştü ama iyice bir düşsün diye bekleyeceğim. Diyeceksiniz ki ateşi varsa neden çıplak yapmadınız? Havalar serin. O yüzden şu an tişört var. Aslında tişört değil, şu an kalın giyinecek bir hava var ama ince yani. Pijaması falan da çok ince. O takılsın, ben de o arada size kargomu göstereceğim. Şöyle Mihrim'e aldım kargo. Geçen videomda dolaplarını toparladım. Biliyorsunuz, izleyen varsa biliyordur. Buğra'nın hiçbir eksiği yok şu anlık. Buğra biraz ufak tefek olduğu için, büyümediği için ve ben hep böyle büyük beden aldığım için geçen sene giydikleri bu sene oluyor. Hoş, büyük beden alsam bile 12-18 aylar oluyor Buğra'ya. Buğra 21 aylık. Şu anlık onun ihtiyacı yok. Alt olsun, üst olsun. Hiçbir şey ihtiyacı yok. Kışın ortalarına doğru ihtiyacı olursa da alırım. Hani küçülmeye başlarsa. Çünkü yani çocuklarda bir ay bile fark ediyor. Hemen büyüyorlar. Yani inşallah büyür. <laughs> Çok ufak tefek çünkü. Ona alacağım. Eğer kışın ortalarında lazım olursa, olmazsa da bunları giysin yani. Hani gerek yok. Zaten olan var yani. Varken niye gerek olsun?
Yaza girince de bir daha dolaplarına bakarım. Yazlık işte lazım olanları falan alırım. Mihrimah da baktı. Mihrimah da eksiği yok. Mihrimah da geçen seneden kalan kıyafetleri de var. Artı görümcemin kızından da biraz geldi kıyafetler. O konuda Mihrimah çok şanslı. Görümcemin kızından geliyor, bakıyorum, eksikleri alıyorum. Bir de geçen seneden kalmalarda olunca tabii. Bir de ben bu yaz Mihrimah tayt almıştım. Yine geçen sene görümcemin kızından kıyafetler gönderdi. Baktım uzun taytlar eksik. Tayt almıştım. 7 tane tayt aldım. İnternetten kumaşına bakmadan aldığım için 3 tanesi yazlık çıktı. 4 tanesi kışlık çıktı. Bir tanesi hatta hafif küçülmek üzere şu an. Ama giyer yani. Şu an 4 tane taytı var. Bir de geçen seneden hala olan fermuarlı düğmeli pantolonları var ama onları giydirmeyeceğim. Çünkü bu okulda tuvalette çok yardımcı olmuyorlar. Götürüyorlar, getiriyorlar. Kendisi hani çıkarıyor üstünü. Düğmeleri çıkar, fermuarı çıkar, uğraşamaz. Özel anaokulunda giydiriyordum, çıkarıyorlardı, yardımcı oluyorlardı ama yapamaz, çıkaramaz kendisi, zorlanır. Hani yardım ister belki ama devamlı yardım istemesi, yani istemek zorunda kalmasın, kendi de öğrensin diye. Bir de hani birkaç kere fark ettim. Hep atleti dışarıda, yani atletini bile toparlamıyorlar. Ama çok normal. Öğretmen bize söyledi. Özellikle öz bakımlarını kendileri yapması için destekleyeceğiz dedi. Hani yapmamaları bu yüzden öğrensin diye. Ben Mihrimah'a devamlı söylüyorum hani atletin içine sok falan diye. Yani şey düşünüyorum biraz hani acele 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 girip çıktığı için onu toparlayamıyor diye düşünüyorum. Ama neyse ya, sonuç olarak öğrenecek, onu da zamanla öğrenecek ki seneye birinci sınıfa gittiği zaman bu konuda birinci sınıf öğretmeni hiç yardımcı olmaz. Tuvalete bile kendi gidecek. Onu öğrenecek. O yüzden işte düğmeli fermuarlı şeyler olduğu için ben ona eşofman altı almak istedim. Onları göstereyim, aldım. Çok uygun aldım. Dolap uygulamasından aldım yine. Ama sıfır aldım. Bir bayan satıyordu bunları. Özellikle daha önce de bahsettim. Ben dolap uygulamasından almayı tercih ediyorum böyle sıfırda alsam. Hani kadınlar kendileri evinde satış yapıyorlar. Onlara destek olmak adına hem de uygun fiyatlı. Bu arada biraz değil, bayağı büyük olmuş ama yıkayınca belki biraz çeker. Paçaları da katlanır. Çok çok büyük olmuş ama lastikli. Katlayabilirim artık. Bilmiyorum, bu kadar büyük olacağını tahmin etmedim. Ama böyle gözüktüğüme yani bakmayayım çünkü Mihrimah gerçekten bu kışın arasında da yine boy atar. Mihrimah güzel boy atıyor. Neyse tek tek göstereyim. Şöyle kalın kumaş. Bir tanesi böyle turuncu. Özellikle böyle ortak renkler de almak istedim ki kardeşine de kalsın. Böyle hem de pembe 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 sıkıldık yani. Bir tane turuncu var. Bunu böyle açık mavi aldım bir tane böyle.
Açık mavi var. Yine kardeşinin giyebileceği renk. Bir tane böyle yeşil, böyle ışıktan farklı gözüküyor ama böyle açık bir yeşil. Açık yeşil var. Ben bunları hemen yıkamaya atayım. Bir tur çeksin. Öyle kullanmaya başlayalım. Hatta yarın bir denerim. Bir tane böyle lila aldım. Bu çok hoşuma gitti. Lila aldım. Bir tane de lilası olsun diye. Sonra başka böyle o renklerde bulamadım. Şöyle aldım bir tane böyle. Bu hani ortak renk. Yine Buğra'ya da kalır diye. Aslında özellikle Buğra'ya kalsın diye böyle almadım ama kız için pembe, lila. Geri kalan da bunlar da ortak renkler. Ben beğendim. Kumaşını falan çok beğendim. Tanesi 35 liraya aldım ama kargo ücreti çıkıyor. Dolap uygulamasının kestiği bir para da çıkıyor. 225 lira tuttu ama bence yine uygun. Yani S-White'da falan baktım çok pahalı. Kumaşı falan da kaliteli, güzel, tam kışlık. Dediğim gibi çok uzun falan gelirse paçalarını böyle içe katlarız, böyle giyer diye düşünüyorum. Bunları göstermek istedim. Sen kendimi de çok göstermediğim için böyle anlatayım, bu şekilde göstereyim dedim.
Buğra böyle tableti bıraktı, oynamaya geçti. Bir de bu pijamaların kırmızısı da vardı. Mihrimah kırmızıyı çok seviyor. Ama güvenemedim kırmızıya. Çünkü renk verebilir, her şey olabilir. Kırmızı eğer S-White falan değilse, bu S-White mesela renk vermiyor. Ama onun haricinde hiç güvenemiyorum. Kırmızı renk veriyor. Kaç kere başıma geldi. Hani renklilere renk veriyor. Düşünün yani, hani laciverte bile renk verenleri gördüm. O yüzden kırmızı almadım. Şimdi turuncuyu da beyazlarla atacağım. Çünkü renklerin arasına pantolonlar falan olduğu için turuncuyu da boyar. Ama onu önce suyun altında biraz böyle deneyeceğim, bakacağım. Akıtıyor mu? Bu arada hep böyle yapın yani, kırmızı olsun, renk verebileceğini düşündüğünüz şeyleri suyun altında biraz böyle akıtın. İşte hafif böyle el sabunu da olabilir. Koyup böyle biraz çitileyin, akıtın, bakın akıyor mu? Onu da deneyeceğim. Eğer akmıyorsa onu da beyazlarla atacağım. Neyse ben şimdi kızım daha oynuyor ama kızımı çıkaracağım banyodan. Şimdi bir daha söyle.
Şimdi herkese merhaba. O sonra başımı uyuyacağım. İyi geceler.
Evet, şimdi Mihrimah uyuyacak, banyosunu yaptı. Buğra'yı yedireceğim. Bu arada şurayı da göstereyim. Burada benim tablom vardı. Belki hatırlarsınız. Bir parçası 5 parçalıydı. Bir parçası düşüp düşüp duruyordu. Ben de hepsini çıkardım. Buraya yeni bir şey aldım. Böyle göründüğüne.
O zaman baba dükkana gitti.
Evet, böyle göründüğüne bakmayın yani. Aldığım gelecek, o yüzden zaten hepsini çıkardım. Yani yapıştırıyoruz, çıkıyor.
Evet, bir de uzak uzak sana okuya gideceğiz. Bugün yarın okul var.
Evet, yarın okul var. Yapıştırıyorum çıkıyor, yapıştırıyorum çıkıyor. Artık gına geldi. Dedim ki yani artık bunu şey yapacağım.
Evet, beni üstü dedim ya.
Evet, bunu atacağım, buraya yeni bir şey alacağım. Yeni bir şey aldım, aldığım zaman gösteririm. Şimdi Mihrimah uyuyacak.
Ama Nerede?
Mihrimah banyosunu yaptı. Şurada kirlileri var. Şimdi banyoya girdiğim zaman şey yaparım. Buğra'ya da şimdi çorbasını içireceğim. Aferini vereceğim. Makineye çalıştırdım. Mutfağı toparladım. Tablet verdim ki yemeğini yemiyor, yesin diye. Şimdi Mihrimah'ı uyutacağım. Bu vlogu da burada kapatayım. Yine evimiz dağınık gördüğünüz gibi. Burada kapatayım. Yarın artık devam ederiz. Yarın görüşmek üzere.
Hoşçakalın.